Herkese merhaba. Yine çok lezzetli bir tarifle geldim. Kahvaltı poğaçası yapıyorum. Hemen malzemeleri vereyim. Bir çay bardağına yakın ılık sütüm var. Aynı oranda sıvı yağım var arkadaşlar. Yarım çay bardağı ılık suyum var. Bir adet yumurtam var. Bunun sarısını dışı için, karıştırma kabıma da beyazını alacağım. Bir çay kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı da şekerim var. Yarım paket instant kuru mayam var. Bir orta boy rendelenmiş patatesim var. Ve kaşarım, biberim ve yeşil zeytin kullanacağım. Tamamen oranlar burada size kalmış ve unum var arkadaşlar. Birebir ölçülerimi, püf noktalarımı da açıklama kısmına yazıyorum. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Her mayalı hamurumda yaptığım gibi önce ılık suyumu, ılık sütümü ve toz şekerimi, yarım paket instant kuru mayamı karıştırma kabıma aldım. Güzelce bir karıştırıp iki üç dakika bekleyeceğim. Diğer malzemelerimi kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Yumuşak, akışkan bir hamur elde edeceğiz. Sıvı yağımı, tuzumu ve yumurtamın akını da ekledim. Biraz karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Az tuz oranı kullandım çünkü iç harcımda yeşil zeytin kullanıyorum. Çok tuzlu olsun istemedim. beş yemek kaşığı unumu da ekledim. Bundan ona fark eder. Kontrollü olalım. Şöyle akışkan bir hamur oldu. Göstermek istiyorum. Şimdi diğer malzemelerimi de ekleyip karıştırıyorum. Tezgahıma fırına girecek borcamımı aldım. İçine yağlanmaz kağıt koydum ve ona göre kestim kenarlarından. İç harcımı da hazırlamıştım. Şimdi içine döküyorum. Harcımı güzel bir şekilde içine yaydım. Eşit oranda olması için de şöyle düzelttim arkadaşlar. Şimdi üstünü bir bezle örtüp yarım saat biraz mayalanmaya bırakacağım. Ayırdığım yumurta sarısını bir yemek kaşığı sütümü ekledim ve hemen dinlenmiş hamurumun üstüne sürdüm. Biraz da çörek otu ekledim. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında pişmeye bırakıyorum. Poğaçam fırından çıktı. Yaklaşık bir yarım saat kadar yüz seksen derecelik fırınımda kaldı. Üzerine hemen bir bez örttüm ve dinlenmeye bırakıyorum. Sunum aşamasında görüşelim. Kahvaltı poğaçam hazır. Birazdan kesip hemen masama götüreceğim. İçindeki kaşar da eridi, çok yumuşak oldu. Şöyle göstereyim.
Kahvaltı masam için düşündüğümden iç harcını ona göre yaptım. Bir sonraki aşamada ıspanaklı, lor peynirli, dereotu maydanoz kullanarak da yapmayı düşünüyorum. Böyle de tavsiye ederim. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.